Gözüküyor abi. Bak.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle videoda beraberiz. Yanında Derin var ve Portal 2'ye oynuyoruz.
Bu chapter'da benim kafam olmayacak.
Evet, çünkü kameranın şarjı bitti. Neden oyun kasıyor abi? What the fuck? Bu ne abi?
Abi high olmuş abi yine. Yeniden. Her şey high olmuş.
Ben bunları şeyde optimize ettim abi.
Belki kaydetmedim.
Sıçacağım ya. Abi lütfen tıklar mısın oka? Heh. Disabled, double buffer, yürü git abi, ne fark eder?
Bekle, mikrofon falan da ayarlanmış mı?
Disabled.
Enable voice disabled, aynen. Tamam, sorun yok. Oyunun sesi benimkinden gelecek değil mi?
Aynen, benimki full kapalı olmalı.
Abi şurada havalı bir yer var. What the fuck?
Benim oyun şu ayar yapınca duruyor ya.
Oğlum burası neresi lan?
2 dakika bekle derim, bir düzelecek oyun. Ben şey bastım ha. Şimdi düzelmiş olması lazım. Oha! Oha!
Çok mu kasıyor lan?
Heh, düzeldi şimdi.
Tamam, benim o portaldan bir girsene, burada garip bir şey var.
Ne?
O düğmeye bas. Oha, çok havalı lan.
Bizi başa geri atacak ha.
Başa dedi.
Şey var ya, böyle başka bir yere düşüyoruz. Oha!
Oha, bu ne lan?
Abi başka bölüm.
Abi ekstra port.
Bitirmemiz lazım önce şey. Gel exit.
Çok iyi lan.
Abi bu güzel, oraya nasıl gittin abi? Onu yapmamız lazım biz önce.
Abi bak.
Unutmayalım abi.
Abi ben çıkamadım lan. Senin oyunun gidik abi yani çok.
Abi şey olunca gidiyor abi, yapabileceğim hiçbir şey yok. Abi Skype'a bağlanmıyordu biraz önce, gördün abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani.
Abi bak şurası var ya. Orayı gördüm. Oraya attım. Oğlum cidden oyun.
Yapabileceğim hiçbir şey yok derim. Zaten biri yaptık ha, doğru yaptık sayılmıyor, doğru, tamam gel. Ha, arkadaşlar bir önceki videoda biri bitirmemiştik. İkinci videoda devam edeceğiz demiştik. Çünkü kameranın şarjı bitmişti.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Bir şey olmaz derim. Ve arkadaşlar muhtemelen bir dahaki videoda kamera olacak. Şu an şarj oluyor. Yalnız yükleme sahnesi ilk kez düzgün bende abi. Yeee. <laughs> İki bok gibi seferdi.
This course was originally designed to
Tamam abi gel, klasik yapacağız bunu abi. Bunu yaptık zaten.
Tamam şöyle yapacağız abi yani.
Tamam ben sana gönderdim derin, geç.
5 minutes of them walking, followed by me praising them for another 10 minutes on how well they're walking.
Go go. Atla. Bunu zaten bir önceki bölümde bayağı yapmıştık. Derin aynısını bana yap. Ha dur, ha, evet yapman lazım.
Evet.
Change the test to make them challenging.
Aslında şöyle yaparım.
Hayır abi yaptım, geç.
No tamam.
Şimdi atla.
Tamam. Bu kolay abi zaten, bu GG.
Abi bekle, burayı hatırlıyorum.
Aa, what the fuck. Ben hatırlamıyorum abi.
Sanırım. Hatta bu bölümün mantığını ben çözmüştüm. Sen bir bok bulamamıştın bu bölümde.
Evet abi ben bok anlamamıştım. Abi ben zaten abi.
Bu tuşla bir tek bollar basabiliyor. Abi şöyle yapacağız abi. Çok basit.
Hızlanma bir şey olmasa. Aa.
Abi bekle, hayır abi. Şöyle yapacağım. Şu yanımdaki yeri aç.
Aha.
Hayır oraya değil, oraya değil. Onun yanında. Bir yüksekteki var ya.
Nerede?
Şunu diyorum, şunu.
Tamam.
Onu aç. Şimdi bir de altımı aç.
Anladım. Şuraya. Abi tamam anladım. Ama orada bir yer, uçacak bir yer var mı? Ha varmış abi.
Var var.
Uç oraya. Tamam ne olacak ona basınca? Ha benim de şuna basmam gerekiyor. Sen bana aynısını yapacaksın. Bekle.
Nasıl yapacağım?
What the fuck. Dur. Sen bana burayı açıp bak şuraya açacaksın portalı. Anladın mı?
Aa, oraya ben açamam. Oraya sen açacaksın. Oraya ve kendi altına açacaksın.
Tamam. Değil mi? Doğru yaptım. Bas şimdi butona.
Basıyorum da geç algılıyor lan.
Benim bastığım ne işe yaradı?
He, birlikte topu düşürdük işte, ikimiz de basınca.
Ha ikisi de topu mu düşürüyor? Abi bok anlamadım.
Aynı anda. Oğlum, oyun senin ya, sen nasıl, senin oyunun takılmıyor mu?
Excellent job placing the ancient safety cube in the receptacle. You should be very
Sende.
Bir öncekinde benimki takılıyordu ya.
I can drop the fake friend.
Seninki takıldığı için benimki ölüyor yani.
Hiç takılmıyor benimki abi şu an müthiş attı.
Tiringly to praise someone for placing an ancient into a
Abi konuştuğu için mi devam etmiyoruz?
Konuştu hiç.
receptacle designed to exactly fit
Abi senin kapın kapanmadı. Ha
Ne?
an ancient safety cube.
kapanmış. What the fuck. Tamam.
Benimki geç geliyor oğlum.
Bir şey olmaz abi. Hah benimki kasmaya başladıysa düzeldi öyle, sıkıntı yok.
Oh lan.
Arkadaşlar muhtemelen ekranın tamamını göremiyorsunuz ama sıkıntı değil.
Önemli olanı görüyorsunuz zaten.
Yani.
Drum.
Silahın altını göremiyorsunuz bir tek.
Jingle.
Tamam.
Tamam, birimiz şunu kapatacağız. Hangi tuşla?
I was just thinking of all the ways
Bu tuşla.
Ha şey uçacak değil mi oraya?
you can't hide behind those things.
Şuradan uçacaksın öküz gibi.
Just keep testing and testing.
Birimiz uçacağız büyük ihtimalle.
Tamam.
Ha abi şöyle yapacağız. Ben mi yapayım, sen mi uçmak istersin?
Ben uçayım hadi.
Tamam abi, geçen sefer ben uçmuştum. Geç.
Aa, şey de gösteririz. Arkadaşlar bu böyle oluyor. Birden sarı portalı yandaki bir yere açıyorsun. Hayvan gibi. Evet bayağı iyi.
Ay abi olmadı.
Gel sen yap abi istiyorsan.
Ben hangisini açacağım şimdi buraya?
Sarıyı açacaksın. Aynen. Ama tuşa da basman gerekiyordu.
Ha.
Dur ben yaparım abi. Hem görürler nasıl yaptığımızı da.
İyi peki.
Was that necessary?
Daha böyle walkthrough gibi oynarız abi. Pardon. <laughs> Bir daha geç abi.
Ha?
Kasa kasa gidiyorsun. Dur ne kadar sürdüğünü öğreneyim şunun.
Tamam. Bekle.
Abi havada hareket yapabiliyoruz. Baksana.
Abi.
Bak.
Ha.
Abi beni izle, bir beni izle. Allah. Ha, tamam.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi.
Abi sen orada aynısını bana yapacaksın abi. Yo bir dakika, oradaki butona bassam ne oluyor?
Abi bu da aynı işe yarıyor.
Ha tamam, o zaman aynısını yapacağız. Tamam, illa ki ben yapacakmışım zaten.
Tamam.
Bas önce tuşa.
Ne?
Tuşa bas, sonra beni gönder.
Sarıyı mı açacağım?
He. Yo, bakayım, evet. Gönder sarıyı. Müthiş, gel.
Sen havada takılıyorsun oğlum.
Bitti mi lan? Çok kolay lan bunlar.
Çünkü daha ikinci chapter'ın ikinci.
Evet abi, sonunda sıçacağız ama biz bunun derinde daha önce oynadık PlayStation'da. Oba derin.
Oğlum. Oyunun berbat. Yani seninki berbat olduğu için benimki de berbat.
Geçen benimki de berbattı ama seninkinde bir şey olmamıştı. Arkada program falan açık olabilir mi? Ha mal şey Camtasia indiriyorsun ha.
Camtasia indiriyorum.
Bana suç atıyor bir de şerefsiz ya. Benimki zaten bokta. <laughs> Geçen de boktan. Sıkıntı çıkmadı.
Ben hemen bir altı alıp Camtasia'yı ne kadar kalmış ona bakayım.
Of, bacaklarım çok ağrıdı lan.
Çünkü böyle oynamak cidden işkence gibi yani.
Evet derin bir dursana.
Abi Camtasia'yı durdurabiliyor muyum? Duraklat değil mi?
Evet aşağı devam ediyoruz. Ayaklarım çok ağrıdı lan. What the fuck.
Ne oldu?
Ah, aşağı aldım nedense. Oyun gitti derin.
Evet.
Heh. Tamam.
Ulan korktum mu, aşağı düşüyordum o. Ha, yine hızlanma var öküz gibi.
Bir şey olmaz lan. Tamam.
Hmm.
Nereden yapacağız?
Kim hızlı? Buradan. Birimiz hızlanacağız. Nereden fırlayacağız ha?
Nerede uçuracağım seni? Aynen ben onu düşünüyordum. Şurada. Tamam geç.
Nereden?
Ben gördüm. Geç sen.
Kim uçacak? Ben uçuyorum.
Sen uç, ben hazırladım düzeni. Açık mavi açacağım. Bakalım.
Abi benim ekran... Abi! Duvara çarptım.
Ne oluyor oradan basınca?
Bu düşüyor.
Allah.
Lan Allah!
Nasıl alacağız onu?
How is this even science?
Bekle, geri geldim.
Without the possibility of death?
Yo, I'm back.
Oğlum bu oyun çok korkunç bir oyun bence. Ha abi sen ona basılı tutacaksın.
Sen gidip alacaksın aynen. Bas tuşa gel al. Abi dur tamam şöyle.
Lan!
<laughs> Pardon. Bekle dur dur, sakın gelme, sakın gelme. Bu top parçalanacak burada çünkü.
Biliyorum.
Buradan bana vereceksin. Hayır.
Take the ball.
Fuck. Fuck.
Ne yapıyorsun?
Yeah. <laughs> İşsizim. Yeah.
And they said no one would ever die during this.
Yeah.
Camtasia yüklenmesin.
Thanks for proving
Ya birazdan biter derim.
Oğlum Air Gesture çok havalı bir şey. Havada takla falan atıyorsun abi. Uçunca.
Hangi tuşla yapıyorsun abi onu?
Şu havadayken Q'ya basıyorsun bir yerden düşerken falan.
Aa.
Üşüdüm lan.
Ne?
Üşüdüm lan.
Abi yazık, sen kotla kaldın.
Ne olacak lan? Donla yatarım.
<laughs> Ona şort veya eşofman vereyim.
Olur.
Remember when I told you that you were the only subject to testify?
Bekle. Sen bir şeye bak, ben yüklenmiş mi? Birkaç saniye kalmış.
Sesimizi güzel kaydediyor. Tam sıkıntımız yok lan şu an.
T, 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 don't worry.
Yeah. Ne kadar kalmış?
Abi tamam, burayı hatırlıyorum.
Abi ben de hatırladım da nasıl bir şey. Abi tamam.
Abi buranın mantığını çözen bendim abi. Buranın mantığını çözen bendim.
Hatırlıyorum abi gel.
Abi
Kendileri bitireceksin abi gel.
beni şuradan zıplatacaksın, ben tuşa basacağım.
Hadi geç geç şuraya. Hazır ol derim.
Koyu mavi açacaksın.
Biliyorum. Bas. Good GG.
Bastım. Lan. Zamanı var, süreli. Neyi açtı ki bu?
What the fuck?
Neyi başlattı oğlum? Şunlar bunu başlattı. Bu ne? Bu ne boka yarıyor bu?
Abi nasıl yapacağız süreliyse? Süreliyse zor. Geç sen yine. Sen yine geç, ben anladım.
Bu neyi başlattı ki abi?
Top gelecek. Ben anladım. Sen gir abi oraya.
Abi ben geri düştüm. Abi şimdi oraya koyu maviyi açacaksın ya. Yanına da hemen açık maviyi açacaksın zıpladığımda.
Aynen.
Tamam.
Bir daha. Güzel. GG.
Tamam.
Niye bu kadar çok düştü?
Çünkü MR'ciyiz. Abi Kaan Burak geldi yazdı. Siz ne zaman gelirsiniz yaz, bekleme. Cevap yazayım.
Bir tane daha, bir chamber daha yapalım. Bitsin.
Toplar. Bolga everywhere.
Ne?
Camtasia indirmeyi durdurdu herhalde.
Ya siz ne zaman gelirsiniz dedi ya, serverda oynamak zorundayız. Çünkü ben LAN'a da bağlanamıyorum nedense.
Altıma yapacağım, ben gidiyorum.
Git sen.
Sabahtan.
Sakin ol derim. Yeri tak onu. Kırdın.
Yok yok.
Arkadaşlar o zaman videoyu durduruyoruz. Benim de gitmem lazım tuvalete.
Did you notice I didn't even stay?
Lan bu nasıl takılıyor?
Geri geleceğiz.
Abi şey.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim. Derin ne var?
Ha, ben yukarı uçtum. Neyse geri geleyim. Bak şuraya bunu açıyorsun, buraya bunu aç.
Şurada şunu açıyorsun ha.
Hayır abi, kendi başıma yapacak.
Nerede o?
Herkes kendi başına yapıyor abi.
Ha.
Sen de yap kendini. Yap.
Yeah. Ova. CGB.
Turgut. You Turgut. Ne, Camtasia indirmeyi bitirdi artık. Oyunum güzel.
Oy.
Şimdi yine öküz gibi zıplama var. Sen ilk önce
Tamam git.
ben
Git.
Lan buraya da bir portal açacağız.
Nasıl?
Şuraya bir portal açıp bir yere gideceğiz.
Onu sen yapacaksın.
Nereye açacağım ki?
Bekle.
Tamam sen aç oraya.
Bekle şurayı bir.
Bak oraya açacaksın, bir de tersini açacaksın.
Abi ters ha.
Ha. Burayı açabiliyor musun? Dur bekle.
What are we? Abi sen şöyle yapacaksın. Yok.
Bir tane oraya aç. Arkasını açabiliyorsun bence. Zıpla ateş et falan. Evet abi bir de önünü aç.
Ha tamam da. Ha tamam, sen zıplayacaksın.
Tamam geri gelme, geri gelme.
Sen zıplayacaksın.
İlk ben gideceğim, sonra sen geleceksin. Tamam.
Tamam şimdi aynısı sen.
Aa, ben nasıl yapacağım? Ha, GGVP hazır mısın?
Ne?
Geri git zıpla.
Geri gidip zıplayayım mı?
Hı hı.
Ha. Ben buraya geldim şimdi. Ha şimdi sen geri gideceksin.
Hı.
Sen geri gideceksin. Ben buraya onu...
Yani.
Abi tamam, ne yapacağımı anladım. Sen burada kal, şuraya portalını aç.
Hı hı.
Bekle. Oraya portalı açacaksın. Ben... Beynim. Bekle. Bak şöyle olması gerekiyor. Ben burada portal açık duracak. Buraya bir tane bunu açacağım.
Ready.
Aa, beynim.
Ya. Bir dakika abi. Bu çıkıyor buradan. Benim de aynı şeyleri yapmam lazım. Ben nasıl yapacağım? Abi malız ya. Gel gel gel. Abi malız gel.
Ne oldu?
Çözdüm. Geç yine sen o iki tarafına da aç şeyin. Şunların iki tarafını açtın ya bak şuralara.
Evet.
Yine oraları aç. Anladım. Hazır mısın?
Evet.
Gel şimdi. Hazır mısın?
Evet. Abi.
<coughs> Zordu yalnız. Bayağı zordu yine.
Oğlum kolaydı yine diğerlerine göre.
Evet abi dalga geçiyorum. Done.
Abi tamam ben sen git.
Sen git abi, ben etrafa bakayım bir de.
İyi tamam.
Çünkü uçarsan portal gidecek ya, sen önce git. Ne var orada?
Tamam burada tuş var, şurası açılıyor. İçeride ne var?
Tamam.
Açılan yerin içinde ne var abi? Ha. Şimdi sen oraya uçacaksın.
Butona mı basıyorsun altında? Altında yer mi?
Evet.
Ha tamam. Tamam.
Abi şöyle yapacaksın. Bak. Ha tamam. Ben sana yapacağım. Bekle, butona basmam gerekiyor.
Nerede yapacaksın?
Tamam git abi, aynısı gibi git.
Gideyim.
Ben bir senin ekranını izleyeyim. Tamam buraya geldin.
Ha bir dakika.
Ben portal açacaktım.
Evet.
Geri gel.
Buraya bir de bir dakika, benim şöyle yapmam gerekiyor abi.
Orayı açamazsın ki.
Hayır, ben şöyle yapacağım bak. Hazır mısın?
Hı. Silindi portal.
Ha doğru, onu unuttum bak. What are we gonna do? Şu kübü almayı denesek. Sonra bir İlk önce abi o kübü alıp şuraya götüreceğiz.
Yapalım.
Ama nasıl götüreceğiz?
Ben biliyorum. Anladım.
Sen git. Ne yapacağım?
Nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl?
Ver bana kübü buradan.
Mantıklı. Tamam şimdi buraya in.
Şimdi sen bana yapacaksın şu düzeni.
Ben uçacağım değil mi?
Hayır ben gideceğim. Seninki silinecek yoksa.
Ha.
Seninki silinmemesi gerekiyor.
Sen koy, ben uçayım.
Hallettim. Gel.
Tamam. Şimdi ben burayı açacağım. He tamam, uçarken burayı açacağım, sonra da burayı açacağım.
Tamam ben geleceğim. Hayır hayır. Hazır mısın?
Ha tamam.
What the fuck?
Şimdi yanında portal açacak bir yer var mı?
Sonra var. Nereden gireceksin?
Tamam abi, bir oraya aç, bir de yanına aç.
Şuradan. Tamam. Gel. Ne oluyor lan? Ha korktum lan.
Dances around like an
Kaanlara sen ne yazdın abi?
Birazdan geliriz.
Tamam bir bölüm daha yapalım o zaman.
Abi.
Çok eğlenceli çünkü.
Oğlum, bu oyun çok güzel abi.
Yani beraber oynayınca daha eğlenceli oluyor.
Ya benim en sevdiğim oyun.
Yok en sevdiğim değil ama beraber oynayınca eğlenceli.
Senin en sevdiğin oyun ne?
Bilmiyorum.
En sevdiğim bu.
Benim en sevdiğim oyun serisi Assassin's Creed hala.
İkincisi
Biraz bok ettiler ama yine de.
abi, en sevdiğim oyun bu. İkincisi Until Dawn.
O da çakma.
O oyun.
Çok gereksiz abi.
Üçüncüsü de Portal 1 olabilir mi? Bilmiyorum. Üçüncüyü bilmiyorum. Yani o Until Dawn hem hikayesi çok hoşuma gitti.
İşte yani fena değildi.
Yani ilginç bir hikayesi var ve şey iyi abi, yani çok fazla böyle seçenek falan var ya.
Choice falan ben de severim. Siktir bu zor.
Değil.
Ha orada o tarafa mı uçuyorsun? Ben yukarı uçuyorsun zannettim.
Abi.
Derin git bir daha. Yine başta yaptığın şeyi bir daha yap.
Bekle, kendim yapacağım.
Hayır ben buraya yapacağım. Sen oraya git. Heh.
Şöyle yapacağım abi, kendim yapacağım.
Aynen.
I want to do it myself.
Mal. Allah Allah.
Şimdi burayı açacağım böyle. Abi.
Nereye geri geldi?
Sonsuza kadar uçabiliyorum.
<laughs> Portalı kapatmanın bir yolu var olmalı abi.
Ya kenara gidip kurtarabilirim. R ile kapatıyorduk sanırım. Ne çalışmıyor.
O Minecraft oluyor yani.
Abi çok eğlenceli. I did it. Tamam, ben yaptım. Heh, tamam, kübe ihtiyacımız var.
Ne oldu? Ne yaptın lan?
Ben buraya geldim. Ama şimdi kübe ihtiyacımız var.
Tamam ben de geldim. Küp nerede?
Nasıl geldin lan? Abi böyle gelinebiliyor muydu? Boş yere uğraştım. Abi kübü böyle yollayacağız.
Küp nerede? Evet küp nerede?
Küp de şurada düşecek de hangi tuşa basınca düşecek?
Oraya gelen bir şey yok ya. Abi bir dakika.
O tuşa küp bas.
Tuş basınca. Sadece küp mü basıyor?
Abi tamam anladım abi.
Bok anlamadım.
Şöyle yapacağız. Geri git, geri git.
Gittim.
Yol yapacağız abi. Sen kendini şuradan fırlatacaksın abi. Ben kendim yapmıştım ya.
Hı hı.
Kendini şuraya kadar bir fırlatacaksın. Sonra buradan sonrasını ben halledeceğim.
Gittim.
Yap.
Ha benim portallarım durmalı çünkü. Küpü nereden yolluyoruz?
Abi o tuşa basacağım.
Ha abi.
Bekle ben gidip alayım.
Al. Yo dur küp gelecek.
Ha tamam. Abi şimdi bekle hemen portal. Tamam.
Abi yanlış yere attım portalı.
Bekle şimdi oraya inip onu almamız lazım. Ben alırım. Ha böyle alacağız.
Al portal attım sana, gel direkt.
Ha, ben. Üstüne attı herif.
Use my portal. Derim bana versen koyamazsan fakiriz. Abi şimdi senin de gelmen gerekiyor.
Şimdi benim gelmem gerek. Sen şuraya ve şuraya aç. Abi yarın projeyi bitirelim ya. Allahu Ekber.
Abi düşersin diye düşündüm bana çarpınca ya. Abi bu da çok tanıdık geldi. Küp şuradan düşüyor yay. Abi bunu hatırlıyorum.
Abi bu çok kolay abi.
Tut.
Bunu tek hatırladığım aşırı kolay oldu.
Küpü tutacaksın sen. Çok yaşa, geri gel. Bana geri gel derim.
Allah.
Hazır mısın?
<laughs> Neye? Abi şöyle yapacağız abi. Ha tamam anladım abi. Ne yapacağımızı anladım. Bir dakika. Şöyle yapacağız.
Ne oldu? Ne işe yarayacak?
Bak hazır mısın?
Hı.
Bir beni izle.
İzliyorum.
Şöyle yapacağız.
Hı.
Tam ben şurada kırmızı portalım var ya benim üstünde olan.
Hı hı. Evet.
Ona gelirken yani ona yakın bir şekildeyken şeyi atacaksın. Ben bu portaldan çıktığımda topu yakalayıp buraya ineceğim. Anladın mı?
Anladım.
Tamam şimdi.
Lan açılmadı ha.
Abi çok şey yaptım.
Pardon.
Geç yaptım.
Abi basamadım abi. Bir daha.
Lan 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 lan. Oğlum, bu sonsuza kadar gidiyor. Ha tamam durdum.
Lan. Git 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 git.
Ne? Abi bekle bir geri gideyim abi şey.
Git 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 zıpla. Ne fark eder, çok önemli.
Tamam. Hazır mısın?
Hazır.
Ben gidiyorum bak. Tamam şimdi bas. Lan çok yukarıdan gidiyor abi o.
Tamam anladım. Hazır mısın?
Lan. Oh lan.
Mal bak tam şuraya gelince alacaksın. Şurada bir yerde alacaksın.
O zaman daha şey basman gerek.
Tam şuraya geldiğinde basacağım.
Tamam bir dakika bir geri gideyim.
Oh my job is good.
Ha, benim için bir zorluk yok zaten. Basan sensin. Ben sadece yakalayan olacağım.
Pardon çok erken bastım yine. Lan.
Geri gideyim.
AQ top gelmişti. Abi orada durabilir misin?
Nerede? Nerede durabilirim?
Yeah. Bence tam zamanda vurursam. Neyse. Gel derim.
Tamam bas.
Gel.
Şimdi basma aslında. Abi kenarında kaldı abi portal.
Tut.
Adamsın.
Go. Lan.
Wait, wait.
Oldu mu ha sen?
Çok kasınç bir iş.
Evet bu kasınç abi bu bölümü ben de sevmiyorum. Geliyor.
Lan. Biraz daha şeyde basman lazım.
Mal niye duruyorsun ya? Ben basmış oluyorum.
Ne?
Sen git ben ayarlıyorum.
Tamam gidiyorum.
Tam şurada yakalama şansım var. Yani şimdi.
Tamam gidiyorum gidiyorum.
Ya olmadı. Çok şey oldu.
Hala gidiyorum.
Hı. Olmadı bu da o. Abi tutabilir misin onu?
Abi.
Ben olmadı diye düşündüm.
Tamam hadi. Allah. Oğlum onu tam tutuyordum ya.
Tut. Oho!
Lan hayır.
<laughs>
Heh, tamam.
Zaten kapandı portal. Yeah.
Şimdi kübü havada bırakıyormuş.
Yeah. Öyle mallık yaparsan seni vururum. Seni vururum. Aa, what the fuck?
<laughs>
Oha. <laughs> Elimden küp aldım yanlışlıkla lan.
Koysana oğlum.
<laughs> Koyamadım.
Congratulations on completing that last test.
But I find something troubling.
Kaçıncı bölümdeyiz? Bence bu kadar yeter.
Abi kaç dakika oldu bir baksana.
Consequence of death.
20'yi geçtiyse direkt bitirelim. Geçmiş.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başka videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kafanı sok derim.
Son bir anda gözükeyim bari.
Görüşürüz.